Merhaba korku severler, Bilinmeyen kanalına hoş geldiniz. Paranormal, korku, gizem ve doğaüstü olayların ilginizi çektiğini düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Paranormal araştırmacı olan Furkan Düzen, sizi karanlık ve bilinmeyenin derinliklerine davet ediyor. Bu kanal, paranormal olayların perdesini aralamanın, ürpertici hikayelerin ve doğaüstü dünyanın sırlarını çözmenin yolunu gösteriyor. Sizi bilinmeyen izlerini sürmeye, gizemli olayların yani cinleri incelemeye ve korku dolu anlar yaşamaya davet ediyoruz. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bilinmeyen kanalına hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber. Arkadaşlar şu anda e, çağırma çemberimizi yaptık. Ve şu anda davete başlayacağız. Allahu Ekber. Aa! Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ateş. Yangın çıktı arkadaşlar. Allahu Ekber. Aa! Aa!